küsmek nedir bilir misin? Küsmek dürüstlüktür, çocukçadır ve ondan dolayı saftır, yalansızdır. Küsmek seni seviyorumdur, vazgeçememektir. Beni anladır küsmek. Kızdım ama hala buradayımdır, gitmiyorumdur, gidemiyorumdur. Küsmek nazlanmaktır, yakın bulmaktır. Benim için değerlisindir. Küsmek, sevdiğini söyle demektir. Hadi anla demektir. Küsmek umuttur. Acabaları bitirmektir. Emin olmaktır. Yani diyeceğim o ki ben sana küsüm. Ben sana küsüm.